Seni istismar ediyor. Paranı alıyor. Canından istifade ediyor. Seni yanında götürüp de bir yerde bir pavyonda bir yemek yedirdiği zaman seni doyurmak için değil. Seni masanda tuttuğu zaman gelen iki tane adamdan para sızdırdığı için senin karşılığında.
Biliyorum.
Bunu bil yani.
Biliyorum diyorsun da daha ne o zaman sen de istiyorsun yani.
Daha hala merhamet et ya. Biraz kendine gel kardeş.
Ne güzel iki tane de kadın bulmuş. Sultan Süleyman. Hı, millet bir tanesiyle baş edemiyor. İki tane almış. Ne güzel ha.
Sevim ondan çok korkuyor.
Korkarsın çalıştırıp çalıştırıp. Sen de korkuyorsun. Titriyordun. Kızlar seni bulduğunda tir tir.
Ne yapacaksın Sevim? Ne yaparsa yapsın. Korkuyorsa korkmasın. Kız kardeşleri varmış. Oğlan kardeşleri varmış. Niye gidip onların yanında güzelce dizini kırıp oturmuyor? Yalan söylüyor seni. Seni öyle diyerek diyerek kandırıp böyle şeysine de tuzağına düşürüyor.
Hadi sarıl bir annene de gidin bak bizim de böyle böyle de bırakmak istemiyorum.
Evet.
Sarıl bir annene, anneciğim ben bir geleyim konuşalım de. Hadi çocuğum.
Konuşacağız canım, konuşuruz.
Hadi, hadi sarıl annene sarıl.
Bu öyle gitmeyle kaçmayla olmaz bu işler.
İnsanın gene ne varsa annesinden var.
Evet.
Siz anlamıyorsunuz beni ya.
Hadi bir sarıl.
Gerçekten anlamıyorsunuz.
Kızım bak. Benim vallahi içim bak.
Anlamıyorsun.
Sen Murat'ın evine mi gitmek istiyorsun? Ben senin konuşmandan anlıyorum ben.
Murat'ın evine niye gideyim anne ya?
Bak şu bağlanan adamlara bir yazık.
Yani niye gideyim artık hani?
Nereye gideceksin?
Nereye gideceğiz?
Yani ben başımın çaresine bakarım ya.
Ya sokakta mı yaşayacaksın Arife Hanım yani?
Sen... Yok.
Kaldım zaten ben sokakta çok.
Ama sokak daha tehlikelerle dolu.
Gene kalırım.
En güvenilir yer annenizin yanı.
Beni dinle. Sen beni dinle.
Başka bir yer yok ki.
Bak doktorun lafını kestim, özür dilerim.
Çocuğumu özledim. Evet, evet.
Bunun benim aşağıki dairem var boş.
Git bir gör çocuğunu.
Bak. Otur orada.
Arifeciğim bak. Şimdi iki tane daha konu var. Burada Nazire Hanım var. Nazire Hanım bir hala ve ben o halayı çok seviyorum.
Evet.
Nazire Hanım buraya yeğeni Sevil Kutlu'yu aramaya gelmişti. Hatta kızmıştı. Nerede bunun annesi falan aramıyor diye. Şimdi onunla ilgili gelişmeler var. Sizinle onu paylaşacağım. Böyle sanıyorsunuz ki herkes evde çok mutlu. Herkesin evde annesi böyle paşalar gibi seni ağırlıyor. Sen artık 36 yaşındasın. Sen anneni ağırlayacaksın. Tamam mı? Artık seni annenin ağırlama yaşı geçmiş. Doğurduk diye de ömür boyu da bakmak zorunda da değiliz.
Bakmasın ki bana, baksın
Bak
Bakmayınca
demiyorum ki zaten.
bak bak.
başına ne geliyor? Bak.
Bakmasın yani bana. Ha.
Bak benim yeğenimin de çocuğu var,
Bak.
Bakmasın ha.
canından oldu.
Bana baksın demiyorum ki.
Bak.
Aklını başına topla, evine git.
2 sene oldu yok.
Çocuğunu bağrına bas.
Allah.
Duydun mu beni? Yani öyle değil, artık sen annene bakacaksın.
Çocuğumu özledim.
Sen gideceksin, çalışacaksın, iki kap yemek yapacaksın. Gideceksin annene, anne bak maaşımı aldım sana veriyorum, şu kadarını harcıyorum. Çocuğuma da sen bakıyorsun, evin geçimini sağla diyeceksin. Sen artık kaç yaşında kadınsın?
Yok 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 yok.
Sen değilsin ki 14 yaşında seni elinden tutup oradan oraya gezdirelim. Şey mi sanıyorsunuz yani herkesin annesi böyle evde canım balım dediğin bir yere kadar kardeşim, tabii ki istiyoruz.
Evi uzak olan da kavga ediyor.
Herkes çocuğunu seviyor ama herkes çocuğunu seviyor ama yanlışını da söyleyecek anne.
Anayla kız kavga eder öyle der. Eder. Herkes kavga eder.
Sen şimdi kendi çocuğuna annelik yapmadığın için, dur Meryem Hanım, sen kendi çocuğuna annelik yapmadığın için farkında değilsin.
Her gün tatlı yiyor musunuz siz evinize?
Ben annelik yapmamışım.
E yapsan gider misin 6 ay başka adama çocuğunu bırakıp? Öyle anneliğin düğmesi mi var?
Yani ben bıraktım diye anne olmadım mı yani?
Evet, anneler bırakmaz. Evet, bırakmaz.
Ben ona gel dediğimde gelmedi benimle.
Nereye gelecek kızım? İki tane kumalı adamın, çalışmayan adamın yanına
Yani.
Nereye gelecek?
Ben
Bak benim...
nereye gelecek?
onun kumalı olduğunu bilmiyordum ki.
Bilmeden de alamazsın işte çocuğunu. Bak çocuk senden akıllı çıkmış.
Bilmiyordum ki.
Gene ben yatamam o evde dedi.
Bak bir dinle, bak Nazire Hanım'ı dinle işte, bak yok yeğeni.
Kendisi. Ne dedi sana sen telefon?
Öldürmüşler kadını. Yok. Daha cenazesini bulamadılar. Gidiyorsunuz da nereye gidiyorsunuz ben anlamıyorum ki.
Ay.
Sarıl bir annene git akşam. Yat çocuğuna sarıl, kucakla. Aa. Tamam, başına ne geldiyse geldi.
Şimdi sen. Ben bir şey geldi demiyorum.
Olabilir. Olabilir. Herkesin başına her şey gelebilir.
Ne olursa olsun. Herkes gelir insan oldu. Can taşıyan insanı.
Dinliyor musun beni? Herkesin başına her şey gelebilir.
Bilmiyorum.
Hepimiz insanız kızım. Bugün senin başına gelir, yarın benim başıma gelir. Annen de başındayken sarıl bir annene, hadi siz el ele tutuşun bir gidin lütfen. Lütfen ama yani.
Müge Hanım, bunu benden isteme lütfen.
Hı.
Ben hiçbir şeyin için hazır değilim yani.
Ama sonra başına bir şey gelecek, üzüleceğim ya.
Aman öldürsün zaten ne gördüm ki. Vallahi hiçbir şey görmedim ki ben.
Bu Murat'a gidecek Murat'a. Deliriyor Murat diye.
Öldürsün ya vallahi. Artık geçtim ben her şey.
Bak Murat'a gidecek diyorum ben size. Ben bilirim.
Çünkü o kadından kıskanıyor, onu bırakmak istemiyor.
Ha Murat'a. Murat kaçtı gitti. Tamam Murat yakalanacak. Murat'ı bugün olmazsa yarın yakalattıracağım Murat'ı. Savcılık arıyor, savcılar arıyor. 5 kere savcıya gitmişim ben. Savcının kapısına yatacağım. Yatacağım, yatacağım. 2 dakika yarım saat yatacağım işte.
Kızım işte hayır yok sana işte.
Evet.
Olabilir.
Sen var çocuğunu bağrına bas. Bir gece yat. Sabahtan ha bu dediklerine pişman olacaksın. Benim şimdi bir oğlum vardı.
Hayatım.
12 yaşında bir oğlum vardı diyor ya. Anne diyor ben diyor, ne yapacağım sensiz diye.
Ya.
Ya vallahi doğdu duvalı benimle yatıyor. Ya babası da olmadığı için gece de korkuyor. Varmış babasının mezarını eşeği. Ben de dedim ki eşme dedim. Baban dedim deluktan okur sana alır dedim. Şimdi çocuk korkuyor.
Tövbe yarabbim, öyle denir mi çocuğa bunu?
<laughs>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Şimdi çocuk daha bensiz yatakta kılamıyor.
Neyse, ne dinlesek bir şey.
<laughs>
Hayatım sen annen senin paranı pulunu kaptırmaman için sahip çıkıyor.
Sen var çocuğunun yanına git.
Öp annenin elini. Anneciğim özür dilerim de.
Gitsin parası bu. Ama Murat'ı bir göreyim.
Değil mi? Anneciğim elini öpeyim de. Kusura bakma de. Sen de benim çocuğuma baktın bunca süre içinde de. Beni affet ben de geleyim de. Hadi yavrum.
Yo ben affederim.
Tamam işte sen de bir...
Öpmeye gerek yok.
Ama senin de çenen hiç durmuyor.
Ben affederim.
Tam şöyle bir sarıl kızına bari. Sen sarıl Meryem Hanım.
Tamam ben sarıldım kızıma. Ben kızıma sarıldım her zaman.
O da sana sarılsın.
Bak ben gece gündüz telefonu buraya koydum böyle bunu bekledim.
Tamam şimdi değil şimdi. Şimdi. Öncekini sormuyoruz şimdi.
Götüreceğim eve. Eve gideceğiz.
Şimdi bir sarıl.
Eve gideceğiz.
Ne var? Gideceğiz eve gideceğiz eve. Bizim evimiz var. Boş dairemiz de var. Ben birinde oturuyorum. Canın nerede isterse orada otur bak. Şu günahını çekeyim bak. Bir insanın günahı az olmaz. Nerede canın istiyorsa orada. Ama ben İstanbul'u terk edeceğim zaten.
Sen de gelirsen emin
Evet.
Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi ya.
ederim ki yapmazsam başka hiçbir şey
La ilahe
Murat
demiyorum.
illallah ya.
istiyorsun.
Ben kendim zaten ben yaşamadım ki.
Murat istiyorsun. Murat'ı.
Ben Murat'ı istiyorum demedim. İstedim diyor muyum sana şu anda?
Murat istiyor. Evet.
Ama ben gelmeyeceğim. Yok istemiyorum ben.
Niye burada hava atıyorsun buranın sen? Ne yaptım ben seni?
Ben kimseye hava atmıyorum.
O kadını sen...
Anne sen hep haklıydın.
Ha.
Ama ben evlat olarak hep haksızdım, tamam mı?
Bir kere doktora götürdün başıma kalktın.
Senin neler yaptığını ben biliyorum. Ne sözler söylediğini ben biliyorum.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ekranda olduğum için bazı şeyleri konuşamıyorum.
Bak burayı bağırma, herkes beni seyrediyor. Burada konuşma.
Konuşamıyorum bazı şeyleri.
Konuşma.
Ama ben artık buraya kadar geldi.
Kes sesini. Kes sesini. Kendine haklı çıkar bu her zaman.
Yutamıyorum artık, anladın mı? Ben yutamıyorum artık bazı şeyleri.
Haklıdır bu.
Ben yutmak istemiyorum.
Murat'a gidecek bu Murat'a. Murat'a gidecek ya.
Tamam.
Ben de şart edeyim burada bak. Burada cümle alem. O Murat'ı da ellerimle böyle geberteceğim ellerimle. Ya sırtına taş vurmadığıma dua ettim.
Ay tövbe yarabbim neyse.
Önümden geçtiğinde sırtına bir taş vurmadım. Kanun dışına çıkmadım.
Sen gene çıkma kanun dışına.
Çıkmadım. Ben kanunuma saygılıyım.
Senin de hayatı hani çocuğunu çok seviyordun, iyi anneydin. Şimdi ölmeyi nasıl düşünüyorsun? İyi anne ölmeyi düşünür mü?
Ben çocuğumu seviyorum.
E o zaman nasıl ölmeyi düşünüyorsun?
Ben çocuğumu seviyorum.
Çocuk evde bekliyor.
Dinle, nasıl o zaman ölmeyi
Okulda yok.
Ben evladımı seviyorum.
düşünüyorsun?
2 gündür okulda yok, çocuk
Ben
Arife.
evde bekliyor.
kötü bir anneyim ya size göre.
Tamam.
Size göre. Onunla ben nasıl büyüttüğümü ben biliyorum onu ben.
Şimdi ben düşmanım tamam. Tamam nasıl ölmeyi düşünüyorsun?
Ama ben evlatlık yapmamışım ya bunlara. Ben kötü anneyim ya. Öyle konuşuyorsunuz ya.
Ben öyle demedim.
Ha, öyle öyle öyle.
Ne zaman söyledim?
Hep öyle. Benim Murat'a söylediği kelimeyi, babamın söylediği kelimeyi ben duydum.
Söylemedi babam bir şey. Murat geldi. Bak o yalancı adam.
Çamaşırını kim yıkayacak dedi.
Ha.
Bu gidiyor dedi. Benim çamaşırımı kim yıkayacak dedi. Babam dedi bunu. Bu gitti dedi. Şimdi dedi benim ütümü yapacak kimse yok dedi.
Hadi bir.
14 yaşındaki bir çocuk mu ütüsünü çamaşırını yıkayacak? Sen ne yapacaksın peki o zaman anne? Tamam sen de annesin.
Sen niye? Yazık.
Ben suçluyum. Ben evlatlık yapamadım sana.
Bak herkes bizi seyrediyor.
Ha.
Bırak.
E niye bıraktın o
Bırak.
Ben götürecektim.
zaman çocuğunu orada?
O gelmedi. O gelmedi.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.